İşçinin aynı zamanda işverene sadakat yükümlülüğü var. Yani iş saatleri içinde işverenin kendisine verdiği işleri yapmakla yükümlü.
Bu yükümlülükler yerine getirilmezse ve iş yerinde bazı kurallara uyulmazsa işverenin iş akdini tazminatsız olarak feshetme hakkı var.
Sigara yasağını delmek belli koşullarda tazminatsız fesih sebebi. Tazminatsızla kastımız ihbar sürelerine uymaksızın ve kıdem tazminatı ödenmeksizin. Derhal fesih sebebi.
İşçi çalıştığı yerde sadece görevini yapmakla mükellef değil, imzaladığı iş sözleşmesi gereği bazı şartları da kabul etmiş sayılıyor çünkü. Mesela yasaklı yerde sigara içmemeyi kabul etmek gibi. Ancak bu şartın ihlalinin faturası işçi için ağır olabilir.
İşveren bunu baştan işçiye bildirdiyse ve işçi başlangıçta işvereninin kendisine bildirmiş olduğu bu sigara içme yasağına uygun olmayan bir davranışta bulunduysa, sigara içtiyse işveren bir uyarı cezası verebilir. Uyarı cezası vermeksizin de e, sırf iş güvenliğini tehlikeye düşürdüğü için iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Böyle bir hakkı vardır işverenin.
Sosyal medya son dönemin gözdesi. İnternet aleminde herkes fikrini açıkça beyan edebiliyor. Ama bu özgürlüğün de iş yeri veya işveren açısından bir sınırı var.
İş yerini kötülemek, işvereni kötülemek, işverenin aile fertlerine ilişkin kötü sözler söylemek, aynı işi yapan veya iş yeri arkadaşlarına yönelik bazı tacizlerde bulunmak, onlarla ilgili kötü sözler söylemek, işverenin işçiyi derhal iş akdini fesih sebebi olarak tanımlanabilir.
Çalışma süresi içinde kendisine verilen işleri yürütmesi için verilen bilgisayarda işçinin sanal kumar veya oyun oynaması da işverenin güvenini kötüye kullanmak anlamına geliyor ve bunun sonu tazminatsız işten çıkarmaya gidebiliyor.
Ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık olarak değerlendirmek mümkün. Ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık e, iş kanununda tanımlanmış olup e, işveren açısından derhal fesih sebebi.
Diyelim ki hastasınız, rapor aldınız, haliyle işe gidemediniz. Bu en doğal hakkınız ama raporlu olduğunuz gün istirahat etmek yerine dışarıda arkadaşlarınızla buluşuyorsanız işinizden olabilirsiniz.
Raporluyken bir kere işçinin o raporun hakkını vermesi lazım. Yani rapor hangi yönde verildiyse o yönde davranması, istirahat raporu ise istirahat etmesi, tedavi raporu ise tedavisini olması gerekiyor. Eğer ki işçi raporluyken sosyal medyada dışarıda çekildiği fotoğrafları paylaştıysa, işveren de bunları bir süre sonra öğrendiyse, burada yine işveren açısından ahlak ve iyi niyet kurallarına uygun olmayan bir e, davranış sergilemiş oluyor işçi. Ve işverenin de yine derhal fesih hakkı doğmuş oluyor.
Avukat İlknur Sezgin Temel son uyarısını ücretli izindeyken gelir getirici bir başka işte çalışma noktasında yaptı.
İşveren hem işçinin izindeyken çalışmış olduğu ücreti, yani kazancını e, talep etme hakkına sahip, hem iş e, işçiyi izni ayırırken peşin olarak ödediği o izin parasını e, ondan talep etme hakkına sahip yahut da bunların hiçbirini kullanmaz, iş sözleşmesinin feshi yoluna gidebilir. Ve bu da haklı bir fesih sebebidir.